İmanın şartlarından birinin kader olduğunu çocukluğumuzdan beri biliriz. Etrafımızdaki bazı kişiler kader diye bir şey olmadığını, aksi durumda insanlar yaptıklarından mesul tutulamayacaklarını, kaderi olduğu için günah işlediklerini söyleyebilirler diyorlar. Kader konusunu nasıl anlamalıyız? Bu konunun geniş bir konu olduğunu biliyoruz. Anlayabileceğimiz şekilde anlatabilirseniz seviniriz demişler hocam.
Hakikaten bu konu geniş bir konu.
Evet.
Buna dair piyasada işte kaderi inkar eden bir takım akımların olduğu da bilinmekte. Ki bir çalışma da yapmıştık bununla alakalı. Hak Söz adı altında bir kitap yapmıştık. Reddiyeler vardı. Orada birçok hoca efendi belli bir konuyu ele alarak makale tarzında bu görüşü savunan kişilere reddiyeydi. Bu görüşlerden bir tanesi de kader meselesiydi ki buna dair reddiyeyi de kaleme alan kişilerden bir kişi de bendim. Ve bu mesele de benim meselem idi. Detaylara girmek istemiyorum ama net olarak şöyle baktığımız zaman kader gerçekten imanda olması gereken bir inanç eseridir. Ancak kaderi inkar edenlerin arka planında şöyle bir düşünce var. Cebriyeden kurtulma adına. Yani ne yapayım, ben mecburum, Allah bunu böyle takdir etti, ben o yüzden bunu yapıyorum. O zaman benim sevap işlemem veya günah işlemem diye bir şey olmaz. Benim namaz kılmamı Allah takdir ettiği için namaz kılıyorum veya haşa zina yapıyor isem Allah bunu böyle takdir ettiği için yapıyorum. O zaman bu yazılmıştır.
Yazılmış.
Ben bu yazılmışı mecburen oynuyorum. Oynayan bir kimse ise mükellef olmamalıdır. Bu algıyı bertaraf etme adına o zaman kader diye bir şey yoktur. Oysa bu kaderin anlatımında veya anlaşılmasındaki problemden kaynaklanıyor. Her şeyden önce hadis-i şerifte ifade edilen ki sahabeden de bu manada nakiller vardır. Kader konusunda konuşmamak evla olandır. Ama avami olarak bunu nasıl algılayabilmeliyiz? Bunu aslında günümüzde bu bilgisayar oyunları çıktı. Çocukların oynadığı bilgisayar oyunları çıktı. Bu bilgisayar oyunlarına baktığımız zaman kaderi algılamamız aslında bizim için biraz daha basittir. Şöyle bir misal verecek olursak bir bilgisayar oyunu işte diyelim ki 4 GB'lık, 5 GB'lık bir yazılım süreci olarak size bir sunum veriyorlar. Onun içinde siz bir karaktersiniz. Karakterde isterseniz normal kuralına göre oynarsınız. Bir memur şeklinde yaşarsınız. Dilerseniz yoldan herhangi bir arabayı çevirip içindeki adamı dövüp arabasını alabilirsiniz. Uçak kullanabilirsiniz, yüzebilirsiniz, her şeyi yapabilirsiniz.
Asker olabilirsiniz, terörist olabilirsiniz.
Size genel bir irade veriyorlar.
Evet.
Ve siz orada hür iradenizle istediğinizi yapabiliyorsunuz. Ama bu manada yanıyorsunuz veya kazanıyorsunuz.
Evet.
Ancak sizin her yapacağınız şey yazılımcı tarafından daha önceden yazılmıştır. Çünkü yazılımcının yazmadığı şeyi siz orada yapamazsınız.
İkisini de oynayabilirsiniz.
2, 3, 4, 5, 10 onların çoğaltma imkanımız vardır.
Evet.
Ama neticede sınırlıdır. Ama siz o sınırlılık içinde hürsünüz. Ve bunun sınırları sizin katınızda da malum değildir.
Sadece bir fark vardır. Yazılımcı sizin orada hangi karakteri oynayacağınızı ve nasıl hareket edeceğinizi bilmiyor. Onları yazıyor ama bilmiyor. Mevla ise biliyor. Aradaki fark budur. Diğer bir söylemiyle şöyle diyebiliriz. Bir mühendis bir binaya bakıyor. Diyor ki bu bina işte 7 şiddetindeki bir depreme dayanamaz, yıkılır diyor. Kendi ilmi verileriyle bunu söylüyor. Ve yazıyor. Diyor ki bu bina şu kadar bir deprem olduğu zaman yıkılacaktır diye bir yazı yazıyor. Ve gerçekten öyle bir deprem oluyor ve bina yıkılıyor. Şimdi binanın yıkılması o mühendisin yazısından mı kaynaklandı? Yani mühendis onu yazdı diye mi bina yıkıldı?
Yoksa binanın...
Yoksa bina yıkılacaktı da mühendis onu bildi mi? İşte kader konusu aslında Allah'ın ilmine tahallük eder. Allah bildi, kulunun ne yapacağını bildi ve öyle takdir etti. Ve eğer bir insan kaderine muhalefet edebilir düşüncesi hakim olursa haşa bu Allah'ın ilgisinde bir yanılgı söz konusudur. Yani Allah senin ne yapacağını bildi ama doğru bilememiş, sen onu öyle yapmadın şeklinde olur ki bu Mevla için bir noksanlık, böyle bir itikat insanı farklı mecralara getirecektir.
Evet.
O yüzden biz burada avami olarak bilmemiz gereken şudur. Biz dünya hayatında ne yapacağımızı Mevla bilmiştir. Ama biz Allah bildi diye biz yapmayacağız. Allah bildi diye biz mecburiyetten dolayı onu yapmıyoruz. Ama bizim öyle yapacağımızı Allah bildi, hür irademizle biz bunu. Çünkü irade bizim elimizde, Mevla bildi ve takdir etti. Ve biz onlara yapacağız. Dolayısıyla mesuliyet yine bize dönecektir.
Evet.
Tıpkı binanın yıkımında mühendisin yıkılacaktır demesinin tesirinin olmaması gibi. Kaderi bu şekilde algılarsak bunun ötesinde başka konumlara getirmeye de gerek yoktur.
Evet hocam, Allah razı olsun. Gerçekten çok açıklayıcı oldu.